Sakarya Akülü Araba Dünyası'ndan herkese merhaba. Bir ürün tanıtımı yapacağım nasıl olursa, o da ikinci ellerinden çok elimden geçti de sıfırlarından bir kere falan herhalde geçti, çok elimden geçmedi aslında piyasanın çok satan ürünlerinden ama ben de çok alıcı bulmadım, öyle diyeyim. Oh. Bunu bir açalım bakalım. Çok öyle aşırı derecede bir kurulum zorlu olacağını düşünmediğim bir ürün açıkçası. Bir bakalım bakalım. Sizlerle beraber kullanmaya çalışalım. Oy gidim oy. Çıkartalım ürünümüzü. Nasıl çıkaracağız? Şuradan küçük delişler. Sağa sola değmeden bunu bırakalım. Ucuyla işimiz yok şimdilik. Olabilir. Bu da benim alanımı kapattı sanki. Yerde kursam daha iyi. Yukarıda kurmaya gerek var mı? Olmadı yukarı alayım. Kamera açısını olmadı biraz. Oradan da daha basit olabilir. Düzeltiyorum. Bunların tekerlekleri zaten üzerinde gelmiş. Koyduk. Şimdik. Bu açıdan göremiyorsunuz tabi. Hemen şuradan bir açı vereyim. Tripodumuzun ayaklarını indireyim, bir 5-10 saniye gerekecek. Sen de gel. Tamam. Biraz yükselttik. Şu açı daha uygun olur sanırım. Yani buradan gösterebiliriz gibi görünüyor. Video devam ediyorum bu arada. Evet, 2,5. 2,5 dakikada buraya koyabilmiş olduk. İlerletirsiniz artık. Üstünü açalım, bakalım. Herhangi bir yerinde bir kırık vesaire ben görmüyorum. İyi duruyor ama şu ambalajını güzelce yırtalım. Güzel. Şu farı yerinden çıkmış ama yerine oturdu zaten. Çıt çıtlı. Farın karşılığı var mı bilmiyorum ama. Evet, şunu alalım. Şuraya farlar duruma bakacağız.
Seri numarası var. Arkada camları var. Uzaktan kumandası vesaire olan bölüm. Direksiyonu vesaire bazı parçaları. Burası koltuğuyla beraber bağlantılı geliyor. Diğer ürünlerde olduğu gibi. Böyle bırakayım. Kademeli koltuğu var. Uzaktan kumandası, motoru. Birkaç farklı noktası var. Genel olarak fantastik. Fantastik belli. Fantastik, fantastik. Bu kısmını çok anlayamadım. Yani kaputu vesaire kalkıyor. Tekerlekleri montajlı geliyor zaten ama şu kısımdaki durum nedir? Bunun burada bir şeyi varmış. Tamam. Bu niye peki? Oradan çıkma yapıyor. Şöyle bir kapağı mı varmış bunun? Aslında her şeyde sağlam. Kırıklık da yok ama herhalde gevşeklik olmuş. Yani benim anladığım gevşeklik var. Şurası şöyle duruyor. Tamam. Şu kısım bu. Şu kısım şey olmuş. Bunu tutan kısım lan şey olmuştu. Şunların bağlantı yerine karşı plastik koymuşlar. Bu plastik kısım sanırım o şey mi düştü? Yok. Yani yapılmayacak bir şey değil. Yani ama işte ıvır zıvır. Şurada nereye gitti o? Allah Allah ya. Huy gidim huy. Ha, içine düşmüş olabilir burada. Aşağı kaymış. İçine düşmüş olabilir diyorum ama burada yok. Nereye gitti o küçük parça? Küçük minicik bir parça ya aslında. Şey değil. Sıcak sıcak onları da tutturulsa olacak bir şey ama nereye gitti ki? Şurayı da kaldıralım. Ulan buraya gelmiş ya ittirince. Hay arkadaş. Ben diyorum nerede? Affedersiniz, şuralarda bakın. Şu noktalarda şu mika kısmı tutacak <laughs> bağlantı ayakları var. Birlikte deneyimlemiş olduk. Şu kısım biraz geri gelmiş, bollaşmış. Şöyle ittiriyorum, içine sıkıştırıyorum ki şunu tutsun. Şöyle yuva şeklinde tutsun. Şöyle yuva şeklinde tuttu diyelim. Hemen şuraları kontrol edeyim. Karşılıkları vesaire sağlam zaten, bir sıkıntı yok. Ve ondan sonra da mikayı üstüne geçirin. Mikanın ayaklarında vesaire bir kırıklık yok.
Yalnız taşıma esnasındaki falan sarsıntıdan dışarı çıkmış denilebilir. Hop. Bu şekilde. Ha, şey bu ya. Bu altta duracak ki. Tamam, okey, anlaşıldı. Hemen tekrardan yapalım. Bunun altta durması gerekiyor. Bunun altta durup tutması gerekiyor. Böyle anlaşıldı. Bunu attık. Bunu da hop şu içine geçireceğiz. Geriye aldık. Aynen. Şu kısım kapağı tutuyor. Bu aslında bir şuradaki gelen şeyin üstüne ittirmeniz gerekiyor. Şöyle biraz geri çekiyorsunuz. Geliyor mesela diyelim kapak. İttirdikten sonra ileriye doğru ittiriyorsunuz ki şunun uç kısmını tutsun. Çok hani öyle şey bir ürün değil aslında. Ama şunun şu kısmı yanlış geçmiş geçerken hemen düzeltelim. Plastik alaşımda tutacak yerinde şey olmuş ama çok önemli de bir şey değil aslında. Şuradan içeri ittireceğiz bunu ki tutmuş olsun. Aynen. Biraz geri çekersen geri geliyor, ileri ittiriyorsun. Şu kısmı tutuyor denilebilir. Bakın şu mika şu an gelmiyor. Tabii çok zorlarsanız gelir çünkü minik bir parça tutuyor orayı ama şu an sağlam. Bu taraflar yerinde. Burada da bir oynama yok. Bunu örmüş olduk. Şu kısımları bağlı. Şurada şeyi var. Aküyü dışarıda şarj etme cihazımız var. Şuralarda şöyle plastiğe bir tırnak gibi yer koymuşlar. O tırnaklar tutmuş oluyor. Şuradan başka bir şey bekliyor insan var mı diye. Şu kısımda şuraya giriyor. Bu kadar. Hani çok sert bir tutma beklemeyin ama çıkarken şöyle hop çıktı. Takarken de sağlı sollu yapıp şuraya oturtturuyorsunuz. Hani bu böyle minik bir şekilde tutuyor. Çekince geliyor denilebilir. Orayı da öyle atlatmış olduk. Karşılaşmış olabilirsiniz. Ya bu nasıl oluyor ki diyebilirsiniz. Birlikte hemen çözüm ürettik. Hemen olayı çözümledik denilebilir. Ay gidim ay. Şimdi bunun rayı oturtturulacak. Kartı takılacak. Kartını bir takalım. Enerjisi var mı? Yok mu? Yoksa alternatif enerjisi için takviye kablosu getirilebilir. Biraz beklediği için enerjisi azalmış olabilir. Şarj aletinin kontrolünü yapacağız. Kumandayı, direksiyonu zaten çalışmayan direksiyon görmedim bu zamana kadar ama bakarız. Hemen bakalım enerjisi var mı?
Şu an enerjisi var. Fena değil. Işıkların yandığını görüyorsunuz. 2, 3, 6 tane ledi var önde. Arkada da amanın 2 tane ledi var. Arka tarafta 2 tane ledi var. Üstte yok. Biraz voltajı düşmüş. 837'lere düşmüş. Ama bize başlangıç enerjisidir, şudur budur bir fikir verecek diye tahmin ediyorum. Şuradaki depo kapağına bir hemen bir bakalım. Aynen. Kısım çalışıyor. Sesi de maşallah gürce. Şarj giriş yuvasının soketini de kontrol ettik. Orası da sağlam. Bunlarda 2 amper şarj aleti var. Çünkü 12 amper akü var üzerinde, aşağı yukarı 6-7 saatte doldurmuş oluyor şarj aletimiz. Bilginiz olsun. Bunun videosunu çekmemiştim sıfırın. İkinci elini çekmiştim ama videosunu da çekeceğim nasip olursa. Ezan okunuyor. Ay. Şu kısım hemen şu raylı bir şekilde rayına oturtturup geri ittiriyorsunuz. Yine altında bir tane tuşu var. Tuşla beraber ittirirseniz kademeli bir şekilde en geriye kadar ittirebilirsiniz. Şu an en geriye kadar geldi. En geri konumuna kadar. Çocuk küçükse zamanla büyüdükçe arkaya çekerek uzatabiliyorsunuz o parçayı. Burası raylı. Biraz kasabilir plastik ama illa ki içine oturduktan sonra sıkıntı yok. Eş zamanlı götürmeye çalışın. Hafif hafif yerine oturacak şimdi. Şu an yerine oturdu. Çok geriye ittirirseniz, sert bir şekilde geriye ittirirseniz gene gelir ama yere gelip oturduktan sonra hareket etmemek için yapılmış bir özellik. İki noktalı emniyet kemerimiz var burada. Hemen bunu gösterelim. Direksiyonu şu kısmına genelde herkes bilmiyor. Basıyorsunuz çalışmıyor diyelim. Şurada iki tane klipsi var. Bastırdığınız zaman parmağınız hemen yukarıya gelir. Şuradaki şu parçayı çıkarttığınız anda artık çalışmaya başlar. Bunu üretici pili bitmesin diye koyuyor. Veyahut da kafa şişirme. <laughs> Üzerinde gerçi müzik çalar var ama. Neyse. Direksiyonla orantılı bir şekilde hep şey demiştim. Şöyle ben tutuyorum ama hep böyle bir hareket yapıyorum. Milin olduğu kısma doğru. Yani minimal bir şekilde bütün 360 derece döndürmüş oluyorum. Minimal şekilde. Onu nasıl anlatayım bilmiyorum ama sonra yerine oturuyor. Direkt ittirmiyorum içeriye doğru. Zarar vermesin diye. Kırılabilir. Plastik parça nihayetinde.
Şu kısmımız var. İki tane hemen şunları çıkartıyorum. Yerlerinden taktıktan sonra da alttan sıkıştırıyorum. Montajı bu kadar. Bitti yani, bu kadarlık bir montaj şeyimiz var. Şu ön taraftaki şey olmasaydı muhtemelen kaç dakika sürer ki bunun montajı? 5, 10, 10 dakika falan herhalde anca sürer diye tahmin ediyorum. Ben bir taraftan anlatıyorum, ediyorum, bir şeyler söylüyorum, konuşuyorum ama bu kadar sürmez. Basit. Genel olarak montajı yerinde bir akülü araba. Şuna elim alıştı diyeceğim ama bazen diş kapabiliyor. Ki herhalde şu an o süreçlerden birini yaşadık. Hemen şunu biraz yukarı kaldırayım. Hop. Tam açısını göremeyince ne kadar geniş de olsa ürün şu an denk getirdim. Diş kapmadı. Burada da tam multimedyanın parçaların şeyleri var. Sağlam taş gibi oldu. Aynaların üzerinde de şey kısımları var. Şimdi bunun kumandasını bir test edeceğiz. Sonra hazır olup olmadığını gözlemlemiş olacağız. Pil takalım ben 2 saniye. Bir de bunun biraz hareket etmesi için başlangıç enerjisi vermek gerekecek gibi görünüyor. Takviye yapacağız ondan da. Şöyle dursun bunlar. Takviye kablosu getirelim. Takviye kablosundan ziyade şuranın da ışığın enerjisi biraz azalmaya başladı. Akü azalıyor herhalde. İyice zayıflamaya başladı. Hemen şuradan bir ara kablo çekelim. Ha, şuradaki kısmı artık kapatmışlar. Oraya plastik eski nesillerinde buradan enerji kablosu geldi. Koltuğun altından alıyorlardı aküyü. Aküyü ön tarafa aldıkları için. Hop kaldırdım. Şuradan bir takviye vereceğim. Kumandasını vesaire gözlemleyebilmeniz için görünsün diye. Bunu da buradan ayırmak istediğiniz zaman dümdüz çekmeyin. Gelmez. Sağ sol böyle. Sağ sol sağ sol hafif çektirmek suretiyle çekin ki esneye esneye gelsin. Öbür türlü çok zor oluyor. Gelmeyebiliyor. Bu kırmızı siyah. Niye öyle oldu bu? Ters yön. Ters yön olan bu Pilsan'ın kablosu.
Ha, oraya vermeyeceğiz ki lan. Şuraya vereceğiz enerjiyi. Dur bakayım. Tamam, kırmızı aynen. Şimdi dışını gene böyle olsa niye oldu? Niye artı eksi oldu onu anlayamadım. Allah Allah. Hayır olsun. Artı eksi. Artı eksisi aynı. Hadi bakalım. Şu kısmı şöyle koyalım. Bakalım bakalım ne durumda. Çok güçlü bir
Bluetooth mode.
Bluetooth mod dedi. Sağımız solumuz çalışıyor. İlerimiz gerimiz çalışıyor. Park modundayken ileri geri gitmesinde şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Park modunu bıraktım. İleri vitesimiz. Geri vitesimizde sıkıntı yok. Kumandanın pillerini çıkartabiliriz. Bu şekilde sadece şarja takılacak. Şarja takıldıktan sonra cihazımız kullanılmaya hazır. İlk şarjını aldıktan sonra randımanlı bir şekilde akü de kendisini toplar zaten. Herhangi bir sıkıntımız yok bu anlamda. Ay gidi bay. İçerideki standı alacağız. Standın üstünde tanıtım videosu olmuş olacak. O video bundan bağımsız olacak. Daha görsele uygun olacak. Vesaire vesaire. O tarafta da güzel bir şekilde gösterdikten sonra ürünü. İşlem tamamdır. Kurulum videosu bu kadar. Akülü arabanın etrafında şöyle bir turlarım ama şöyle şey yapalım. İnelim oraya kadar. Şöyle dik tutarsak durabilir. Tamam, ya da yani yanıltacak şimdi. Neyse, şu haliyle görünmüyor. Kurulum videosu bu kadar. Muhtemelen 17 dakika olmuş ama 5-7 dakikası falan böyle ıvır zıvır şeylerle oldu. Ona bakalım, yok buna bakalım. Şunun da flash'ını kapatalım. Ürün kendisini kendisi göstersin. Şöyle. Fantastik modeli. Sağlam. Taş gibi bir model. Takviye yaptık. Az önce 8 volt gösteriyordu. Durduğu yerde biraz azalabiliyor. Şöyle ışıklarını vesaire görüyorsunuz. Gayet güzel, hoş bir akülü araba. Arka taraflarını falan kurulumunu yaparken çekemedim ama şuradan raylı bir şekilde ittiriyorsunuz zaten, bir şey yok. Şurada ışıkları açma kapama tuşumuz var.
Şu ışıktan açıp kapandığını görebilirsiniz. Vitesimiz var. Şu altta hoparlörümüz var. Onu göstereyim size. Hoparlörü belki çok kimse göremiyordur. Şurada ama şey yapmam lazım. Işık. Hop. Açıyı açılandırabiliyor muyum? Hah. Şurada hoparlörümüz var. <laughs> Çocuk ayağını uzatırsa vesaire orada şey yapabilir. Şurada işte direksiyon motorumuz var. Şu direksiyon motoru. Arkada bağlantıları vesaire görüyorsunuz. Güç kablosunun bağlantıları, kablolamaları vesaire. Çocuğun dikkat etmesi gerekiyor tabii bu tarz bir ürün için. <sighs> Durum böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklere ilgi duyuyorsanız abone olabilirsiniz kanalıma. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz, çok beğenecek bir video <laughs> olmamış olabilir ama yine de sizden ricam beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Güle güle. Bay bay.